Şehirden Haberler programımız size bugün Tokat'tan sesleniyor diyoruz ve yanımızda işletmelerimizin sahibi Hüseyin Bey ve Şükrü Bey bulunuyor. Lastik alanında faaliyet gösteriyoruz. Tabii bu alandaki faaliyetlerimizi ekran karşısına taşıdık. Bakalım biz burada işletmemizde neler gerçekleştiriyoruz? Bu değerli bilgilerin hepsini de Hüseyin Bey ve Şükrü Bey'den alacağız tabii ki. Ama öncesinde kendileriyle kısaca tanışalım. Hoş geldiniz programımıza Hüseyin Bey.
Hoş bulduk.
Öncelikle siz nasılsınız?
Siz de hoş geldiniz. İyiyim, çok şükürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkürler. Şükrü Bey, siz de hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Hamdolsun. Hamdolsun uğraşıp duruyoruz. İş güç.
Kısaca sizi tanıyalım.
Sanayide işletmemiz var. Lastik işiyle uğraşıyoruz. 22 senedir faaliyet gösteriyorum şahsım adına. 40-45 senedir lastik işinde uğraşıyoruz. İşimiz bu. İşimiz bu.
İşinizin başındayız.
Evet, evet.
Sizi de tanıyalım Hüseyin Bey kısaca.
Benim de ismim Hüseyin. 26 yaşındayım. 15 yaşından beri, sene 2011'den beri bu işi yapıyorum. 3 senedir kendi işlerim var. Kendi işlerimizle uğraşıyoruz. Yani lastik, yani çocukluğumuzdan beri işimiz bu.
Çok teşekkür ediyoruz Hüseyin Bey'e ve Şükrü Bey'e vermiş olduğu değerli bilgileri için. Şehirden Haberler ekibi ve ailesi olarak sizi bugün Tokat'tan selamladık. Günaydın dedik. Kapatmadan önce tabii ki kış lastiklerimizi de ihmal etmiyoruz diyoruz. Burada çok güzel faaliyetlerimize değindik. Ayrıca çok da güzel bir program hazırladık sizin için diyoruz. Tokat'tan günaydın. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.